Herkese iyi akşamlar. Efendim bugün yine 21'de sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Afyon. Termal başkenti Afyon. Efendim mermer başkenti Afyon. Zafer'in başkenti Afyon. Gastronomi şehri Afyon. Ama daha önceki yıllarda Afyon'da yapılan fuar düzenlemeleri artık yapılmıyor. Bunun sebeplerini, sonuçlarını araştırmaya çalışacağız. Bugünkü konuğum Anadolu Kervanı programı yapımcısı Fatma İstim bizlerle. Aynı zamanda bir fuar organizasyon şirketinin sahibi. Kendisiyle birlikte olacağım. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Sait Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Biraz nasılım? Bilmiyorum yani Afyon'da bazı değerler, bazı konular bilerek veya istenilerek veya bilmeyerek yok edilmeye çalışılıyor, kapatılmaya çalışılıyor. Şimdi her şeyden önce mesela Zafer Haftası'nda 5 gün boyunca bizim bir fuarımız oluyordu ama mermer fuarı ama başka bir şey. Zafer Festivali oluyordu ve Zafer Festivali'nde onlarca ülkeden halk oyunları geliyordu. Bunlarla programlar yapılıyordu. Şimdi bunlar tek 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 kaldırıldı. Bir tane motocross alanı yapıldı ve fuar alanı kaderine terk edildi. Fuar bir şehir için fuarın önemi nedir? Siz aynı zamanda bir fuar şirketi sahibi olduğunuz için buradan konuya girmek istiyorum. Ne dersiniz? Bir fuarın bir kente, bir şehire neler getirir?
Şimdi hep yıllardır biz televizyon programlarımızı hazırlarken fuarlarda da çekimler yaptık. Ve hep yayınlarımızda da şunu söyledik. Yani fuarlar bir şehrin hem tanıtımını harekete geçirir, hem oradaki özelliklerin değerlendirilmesi. Eskiden biz şunu söylerdik. Yani kendi kendimize yapıyoruz bunları derdik ama o dediklerimizi bile bugün özler olduk. Gerçekten olmasını ister olduk. Çünkü eskiden daha güzeldi. Festivaller daha güzeldi, fuarlar daha güzeldi. O zamanlar konuştuğumuzda fuarlar artık bir tık kaliteli olması gerekir derken bugün artık o günlerde beğenmediğimiz fuarları bugünlerde arar olduk. Genelleme olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Sadece Afyon için değil, Afyon'da birçok özellik var. Gastronomi gibi bahsettiğiniz, işte ne bileyim mermer gibi, termal gibi ki biz termalle ilgili bir hazırlık da yaptık zaten. Afyon'da şöyle bir şey var.
Çok fazla duyarlı olunması gerekiyor. Mesela yıllardır Kütahya'da da ben program hazırladım ama Kütahya'daki eski festivalleri bilirim. Kütahya'nın kurtuluşu olduğu zamanlardaki festivalleri. Ama bugün Kütahya'da bir fuar yapılıyor dediğimiz zaman evet bir fuar yapılıyor. En yakın neresi var? Uşak bir fuar yapılıyor mu? Evet, bir tarım fuarı yapılıyor. Peki Afyon'da niye olmuyor? Eskiden fuar yapılıyordu Afyon'da biliyorum. Ama bugünlerde baktığımızda Afyon'da bir fuar görmüyoruz. Bu biraz şehrin eksikliği. Şehirdeki kurumların birbirleriyle iletişimin de eksikliği olarak görüyorum ben. Biraz daha yerel basının buna önem vermesi gerektiğinin de kanaatindeyim. Artık hani mesela gastronomi festivali yapılıyor. Ben geçen sene evvel senemine işte gastronomi festivaline gittiğimde de çok yani Afyon gastronomisinden uzak, alakasız bir festival etkinliği de gördüm. Artık birçok şeyin anlamını ve değerini kaybediyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Festival denince hani biraz şey bir tabir olacak ama lay lay lom mu zannediliyor? Böyle hazırlık ona göre mi yapılıyor ya da festivalin ne olduğunu bilmiyor mu bu işi yapanlar, önder olan kurumlar? Yani festival deyince nelere dikkat etmeleri gerekiyor ki? Yani mesela gastronomi bir de geçen yıllarda yaşandı. Mesela dikkatsizlik sonucu bir koca <laughs> hayvan kuyuya düşürülmüştü. Daha değişik şeyler yapılırken sıradanlaştırıldı. Ne dersiniz?
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Şimdi biz biraz daha etkinliklerin yani organizasyon içerisindeki etkinliklerin de anlamını kaybetmiş olduk. Şimdi ben Türkiye geneline baktığım zaman genelleme olarak söyleyeyim ve Afyon'u da dahil edeyim bunun içerisine. Gastronomi festivalleri son zamanlarda şeflerin bir şov gösterisine dönüşmeye başladı.
Evet.
Aslında bizim amacımız o değildi. Yani hani biz şeflerden bize gastronomiyle ilgili gösteriler yapsınlar değildi. Bir şehrin gastronomisi var, yemek kültürü var ve bu yemek kültürünün işte tanıtılması ve kendi kendimize değil dışarıdan da buraya insanları çekip o insanlara buraların tanıtması. Afyon bunun için çok uygun bir şehir. Neden uygun? Çünkü bir termal kent burası aynı zamanda. Termal için dışarıdan gelenler var. Yani Afyon'u kendi kendine tanıtmaktan daha ziyade dışarıdan gelen bu termal için gelen insanlara da hani bir şeyleri anlatabilmek lazım. Mesela festivalde bir sürü standlar var. Evet, çok güzel. Kadın kooperatifleri de vardı benim o zaman gittiğimde. Bu da çok güzel. Çünkü kadın kooperatifleri de burada güzel etkinlikler hazırlıyor.
Ama aynı zamanda işte standlarda buradaki termal, önde gelen termal otellerin standlarında gördük. Bu da çok iyi. Peki çok iyi bir profesör gelmişti. Afyon'un gastronomisini, gastronomik özelliklerini anlatıyordu. Bir tane doğru düzgün dinleyen ne kurumlardan, ben Afyon kurumlarından bir vatandaş gördüm, yetkili gördüm öyle söyleyeyim. Şefler vardı, oturmuştu şefler kendi kendilerine işte bunu şey yapıyorlardı, anlatıyorlardı veya işte gösteri hazırlıyorlardı. İşte ya da ne bileyim belediyeden birkaç kişi vardı falan. Biz bunu istemiyoruz. Oraya bir profesör davet edildiyse ki profesörü tanıyorum, Antalya'dan geldi. Özellikle de coğrafi işaretler üzerinde çok fazla duran bir profesördü. Mesela onu bence çok fazla insanın gelip dinlemesi lazımdı. Şöyle bir şey söyledi. Afyon'un termal otelleri var burada. Ben Afyon'un termal otellerinde bir tane gastronomik özellik taşıyan bir şey görmedim demişti. Yani bu aslında düşünüldüğü zaman gerçekten yani hepimizi düşündüren bir konuydu. Kim bunu ne kadar dikkate aldı diye sorarsanız bence kimse dikkate almadı. Çünkü birbirine benzer etkinlikler oluyor. Bütün etkinlikler amacını aşıyor. Eskiden festivaller daha güzeldi. Yani mesela Bezelye Festivali oluyordu burada. Biz bezelye hasat zamanı yapılırdı. Evet, şey getirilirdi, bir konser, bir sanatçı falan getirilirdi ama orada bezelyelerle ilgili bir şeyler yapılırdı. Artık onlar da kalmadı. Onlar da yok yani.
<clears throat> Şöyle söyleyeyim, ben Kültür Bakanlığı'na kayıtlı Afyon'da 27 tane, yanlış hatırlamıyorsam ya 27 ya 28 tane festivalin olduğunu biliyorum. Yani mesela Dinar Tatarı'da Biber Festivali'nden tutun, şimdi devam ediyor Emirdağ'da Gurbetçi Festivali, Sandıklı'da ayrı festival bilmem ne.
Evet.
Bakın şu anda bir görüntüm var. Bu Google Earth'tan alınan bir görüntü. Şu anda da büyütüp şey yapabilirim. Burası Afyon'un fuar alanı.
Evet.
Bakın şu bölge komple boş gözüken buralara açık standlar yapılıyordu. Ve şurada da kapalı stand vardı. Bunu şimdi fırın yapıyorlar. Bu etrafındaki bu açık alanları ne yapacaklar bilmiyorum. Diğer şuradaki havuz ve yeşil alanlar zaten piknik alanı olarak kullanılıyor. Ve şurada herkesin katıldığı ve binlerce kişinin rahatlıkla izleyebileceği bir geniş bir sahne ve önünde kocaman bir alan vardı. Maalesef bu fuar alanı nedense kaderine terk edilmiş durumda. Şu anda da sadece mesire alanı gibi kullanılıyor. Şimdi seyircilerimizden Şöyle bir şey geldi. Bir ilin gelişmesinde kültürüne festivallerin katkısı büyük olur ama eksik diyor. Aynı Faruk arkadaşımızın termalin mermerin gastronomi başkenti diyor. Eksik festivallere ağırlık vermek gerekiyor diye de bir hatırlatması var.
Evet.
Sadece motocross alanına yapıldı. Orada bir şeyler yapılmaya çalışılıyor daha doğrusu. Ama kapalı alan yok. Efendim stand konacak doğru düz. Yani kısaca motocross'un alanı zaten motocross adı üzerinde motocross olarak düzenlenmiş ve onun amacıyla yapılmış bir yer. Yani onun yanına, kıyısına, köşesine bir fuar alanı yapalım, yeniden bir Amerika'yı yeniden keşfedelim olayı bence çok yanlış. Neden? Burada bu kadar geniş bir alan dururken şimdi buraya belediye mesela fırın yapıyor. Efendim halka bilmem bedava ekmek yok, pardon ucuz ekmek vereceğim diyor, bedava yok. Çünkü bu iktidarın şeyinde bedava diye bir şey yok. Öbür tarafları ne olacak, ne gidecek bilmiyoruz. Kocaman bir alan boş duruyor.
Evet.
Burada neler yapılmaz? Yani siz fuarcı olarak aynı zamanda şöyle göstereyim. Burada nasıl bir fuar düzenlenebilir veyahut da düzenlenmeyecek bir fuar alanı mı? Yani çünkü burada koca koca mermer fuarları da düzenlendi. Mermer makineleri fuarları da düzenlendi. Tarım makineleri düzenlendi. Tarım fuarları düzenlendi. Aklınıza gelebilecek birçok şey ve hemen Zafer Haftası'nda düzenlenmesinin de ayrı bir önemi vardı. Neden? Çünkü dediğim gibi bu alandaki konser alanı halk binlerce insan, yani aynı anda 10 binden fazla insanın seyredebileceği bir konser meydanı var, alanı var, sahnesi var ve oraya gelen insanlar gündüz geliyorsa bu yeşil alanda rahatlıkla oturup kalkabiliyordu. Gece geliyorsa gene bunların alanların arasında rahatlıkla oturup çocuklarıyla piknik de yapabiliyorlardı. Bir taraftan konserlerini dinliyorlar, diğer taraftan fuar alanını da gezebiliyorlardı. Ve bunun yanına da bu konsept tamamlansın diye bir şey yapıldı. Mesela şurada görüyorsunuz bir Luna Park yapıldı ama bu alan kullanılmayınca burası da atıl duruma düşmeye başladı. Evet, sen ne dersin? Yani gerçekten geniş bir alan.
Şimdi evet, benim görüşüm hemen hemen bütün illerde bir fuar merkezi, fuar alanlarının oluyor olması lazım. Mesela biz fuarları hazırlarken Hemen bir şehirde acaba bir fuar yapılacak alanı var mı? Ona bakıyoruz.
Yani
Kapalı bir fuar alanı var mı? Ona bakıyoruz. Biz açık alanlarda yapılan fuarlara fuar demiyoruz zaten. Evet, onlar festival tarzında veya işte ne bileyim 3 günlük, 4 günlük etkinlikler olarak bakıyoruz. Fuar denildiği zaman aslında fuar bambaşka bir olay. Evet, mermercilikle ben hep şunu sorarım. Mermerin başkenti ne Afyon olarak söylüyoruz ki Afyon mermeri artık dünya ticaretinde. Afyon'da niye olmuyor? Niye İstanbul'da, İzmir'de veya Bursa'da oluyor? Ben mesela Afyon'daki bir sürü mermercinin Bursa'daki blok mermer fuarına katıldığını biliyorum. Hatta onlarla da program çektik. Aslında Bursa'daki baktığımız zaman fuar alanı TÜYAP'ın fuar alanı. Ama aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir de küçük fuar alanımız var. Orada da küçük işte konseptli fuarlar yapılabiliyor. İşte turizm gibi. Peki İzmir'de yapılıyor ama neden Afyon'da olmuyor? Bakın bütün şirketler Afyon'da. Afyon fuarına dışarıdan gelen bir insan hem Afyon'un termalini görür, hem gastronomisini görür. Aynı zamanda da mermer şirketleri burada mermerleri şirketlerini gider yerlerini, fabrikaları yerlerinde ziyaret eder, orada seçer veya ona göre alışverişini veya ticaretini yapar. Buradan yani buradaki mermerciler hiç İzmir'de mermer olmamasına rağmen oradaki fuar alanına taşınıyorlar. Neden? Çünkü burada istenilen tarzda bir mermer fuarı yapılamadı, başarılamadı veya istenilen amaca ulaşamadı. Şimdi biz sadece işte buradaki çevre illerdeki illeri toplayabilecek bir fuar, mermer fuarı organize etmek yerine niye İstanbul'dan davet çıkartmayalım, İzmir'e davet çıkartmayalım veya yurt dışına niye davet çıkartmayalım? Gelebilirler. Burada en yakın Burdur var. Burdur'un mermeri de çok güzel. Buradan gelebilirler. Yani aslında burada altyapısı oluşturulmuş çalışmalar ve destekli çalışmalar yapıldığı zaman başarıya ulaşmaması mümkün değil. Tek eksiği fuar alanlarının oluşamaması. Şimdi muhtemelen buradaki fuar alanının kapalı alan önceden yapıldığı zaman kapalı alan metrekaresi küçük oluyor olması lazım. 2000 civarları falandı, 2000 metrekare civarı falandı bana söylenen. Şimdi 2000 metrekare alanda bir büyük mermer fuarı yapamazsınız. Çünkü zaten blokları büyük, sığmaz. O yüzden de bunların büyük fuar alanlarına ihtiyacı var. O yüzden en yakın İzmir veya Bursa'ya taşınıyorlar. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Eğer Afyon bir termal başkenti ise, bir gastronomiden bahsediyoruz, bir mermerin başkenti ise ki bahsediliyor. O zaman buraya bir fuar, ciddi anlamda bir fuar alanına ihtiyaç var mı? Evet var. Mesela biz Afyon'da termalle ilgili fuar yapmak istediğimiz zaman en yakın nerede bir fuar alanı var diye araştırmıştık hatırlarsanız. Nereye gittik? Antalya'ya gittik. Neden gittik? Afyon'da fuar alanı olmadığı için gittik. Antalya'daki fuar alanı Büyükşehir Belediyesi'ne aitti, değil mi?
Ne kadardı? 2000, o da 2000-3000 metrekare civarında bir alandı. Bizim istediğimiz fuar konseptine uygun. Ama mermer fuarını taşıyalım derseniz uygun değil. Peki Afyon'un termalini bahsederken Antalya'da ne işimiz var? Afyon'da olmayan bir fuarı başka bir yere götürmenin bir mantığı var mı? Veya o konuyla ilgili bir fuarı başka bir şehre taşımanın mantığı var mı? Yok. Eğer bir şehrin özelliği neyle alakalıysa fuarların merkezleri orada olması lazım diye hep bunu savunmuşumdur ben. Tarım fuarları yapılıyor. Afyon'un mesela Elibolu ben yıllardan beri hep fuarlarda görürüm. Ama bir tek onu görürüm. Peki Afyon'un başka tarım malzemesi yok mu? Yani tarım araçları üretenler veya tarımla ilgili, patatesle ilgili veya ne bileyim bir tarımsal özellikleriyle ilgili farklı özellikleri yok muydu?
Çok var.
Vardı. Niye başka fuarlarda görmüyorum ben? Görmüyorum. Afyon'u tanıtan sadece Elibol'du yıllardan beri. Yani hani bir eksik miyiz? Eksiklerimiz çok fazla. Aşılabilir mi? Bilmiyorum. Sizler yerel basınsınız.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Firmalar fuarlardan nasıl yararlanacağını veyahut da fuarların kendilerine nasıl bir katkı sağlayacağını bilmiyorlar. Onun için de fuarlara katılmıyorlar diye böyle bir şey diyebilir miyiz?
Evet. Aynen. Eskiden mesela şimdi bakın, tanıtım araçlarından biridir aslında fuarlar. Fuarların amaçları nedir? Bir firmayı birebir görür. Firmanın yetkilisiyle birebir tanışır. Şimdi bakın yurt dışındaki fuarlara firma sahipleri mi gidiyor? Firma sahipleri bir gün durur fuar etkinliğinde. Geri kalan da oradaki işte müdürlere bilmem nelere onlar vardır fuarlarda. Ama yerinde olduğu zaman mesela burada ne olur? Hem firma sahibini görür, hem şirkete gider, gezer, görür.
Evet.
Yani tanıtım araçlarıdır. Nasıl basın bir tanıtım aracıysa yıllardır bunu söyledik. Fuarlar da tanıtım araçlarıdır. Birebir şirketi birebir diyaloglarınız olur, birebir ticaret alışverişiniz olur. O gün olmazsa bile bir de fuarlarda hep şöyle bir mantık oldu. Sıcak satışın yapılabileceği yerler olarak algılandı fuarlar. Aslında bu çok yanlış. Yani fuarlar oraya gideceksin, göreceksin, tanıyacaksın, oradaki yetkililerle tanışacaksın, oradaki iletişimi sağlayacaksın. İleriki zamanlarda değerlendirmeye alacaksın. Yani sıcak satışın böyle festival gibi hani böyle küçük ürünler satılıp da hemen satılan alanlar değil fuarlar. Tanıtım yerleri oraları. Yani orada hemen gidip de bir sürü mermerler satışa çıkacak veya işte ne bileyim hani fayanslar atıyorum satışa çıkacak gibi bir şey yok. Yani öyle bir konumda değil zaten fuarlar. Fuarlar tanıtım yerleridir. Avrupa'da bakın bu çok oturmuş durumda. Yani o kadar güzel oturtturdular ki mesela biz Afyon'da termal turizm ve termal sağlık fuarı yapmak istedik. Öyle değil mi? Afyon'un Çünkü termalin başkenti dedik. Afyon'da fuar alanı yok denildi değil mi? İl Kültür Turizm Müdürü söyledi bunu. Fuar alanı yok dedi. Bunu Afyon Belediyesi'ne söylediğimiz zaman bir projeniz var yapacak mısınız dediğimizde var ama zamanını söyledi mi? Hayır. Nasıl bir proje olduğunu biliyor muyuz?
Para olunca dedi. Para olunca yapacakmış.
Yani o zaman biz dedik ki termal turizm ve termal sağlık, yani sağlık turizmi ile ilgili fuar Türkiye'de ilk kez olacak bir fuardı. Sağlık turizmi ile ilgili, evet sağlıkla ilgili fuarlar yapılıyor. Henüz onlar da oturmuş durumda değil. Ama termal ile ilgili, yani çünkü termal turizmi konuşuyoruz artık. Yıllardır konuşuyoruz ve neden 12 aya yayılmıyor diye konuşuyoruz. Yazın niye otellerde doluluk yok, termal otellerde diyoruz. Hala bunu söylüyoruz. Bazı oteller yediremiyor kendilerine, diyor ki biz yılın 12 ayı doluyuz. Yalan, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani biliyoruz çünkü sezonlarını biliyoruz. Yazın iki sezonu, kışın sezonunu, otel sezonlarını, bunları hepsini biliyoruz. Peki biz bunu hazırlamak istediğimizde bize verilen cevaplar neydi Sait Bey? Valilikten, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nden, belediyeden. Peki niye o zaman biz termalin başkenti diyoruz? Ve sağlık turizmini konuşurken neden buradaki termal oteller anlatırken sağlık turizmine hizmet ediyoruz, termal turizme hizmet ediyoruz dediklerinde var mı sertifikaları? Yok. Bunu biz söylemiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın sitelerine girdikleri zaman herkes görür. Kaç tane otelin sağlık turizmine uygun olup olmadığına dair belgelerin olup olmadığını bugün Sağlık Bakanlığı sitesine girdiğinde herkes görebilir. Bunu bizim söylediğimiz bir şey değil. Madem böyle bir eksiklik var, niye bu eksiklik tamamlanmıyor? Yani sonuçta evet.
Bu şuna dönüyor. Bu şuna dönüyor. Yani sağlık turizmi olabilmesi için dediğiniz gibi bir bakanlıktan izini alması gerekiyor. Yok ama şimdi çevre yolunda onlarca şey var. Lokumcu var. Yani bu sadece Afyon içinde değil. Git mesela diğer illerde de aynısıdır. Bütün levhalarda imalatçı yazar.
Evet.
Aslında imalatçı değildir. Lokumu başkasına yaptırır, leblebiyi başkasına yaptırır veya başka bir şeyi başkasına yaptırır. Kendisi imalatçıymış gibi halkı kandırarak levhalar asar, onları şey yapar. Şimdi termal otel başka, sağlık turizmi yapabilecek otel başka. Bunların altyapıları da farklı olması gerekiyor. Ama insanlar termal deyince sanki hepsini içine katıyormuş gibi bir hava yaratılıyor. Dediğiniz doğru, ona katılıyorum.
Çok çalışılması lazım. Ama Afyon'daki eksikliğin kurumlar arasındaki eksiklikten kaynaklandığını düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla şehir gezdim ben. Türkiye'nin hemen hemen her tarafını biliyorum. Ankara niye böyle değil? Ankara'da Kızılcahamam'da bir termal var. Ne bileyim Haymana gibi bir termal konseptleri var. Neden orası öyle değil? Bu Ankara evet Türkiye'nin başkenti, bir şey fark eder mi? Sonuçta orada da termalden konuşuyoruz. Burada da termalden konuşuyoruz. Bolu'da da termalden konuşuyoruz. Öyle değil mi? Bolu'nun bir fuar alanı var mı? Hayır. Ama sonuçta küçük bir, yani tarım fuarı yapılabilecek tarzda bir küçük fuar alanı var. Afyon'un o kadar küçük bir fuar alanı bile yok. Yani düşünün, burada niye tarım fuarı olmasın? Sonuçta burası bir tarım kenti. Yani yumurtanın başkenti diyoruz Afyon için. Yumurta ile ilgili ne görüyorum ben Afyon'da? Yani bir şey görmüyoruz. Başmakçı kendisini Afyon'a dahil etmiyor.
Bir ara
Afyon kendisini Başmakçı dahil.
bir ara yapıldı.
Evet. Yani eksiklikler çok fazla Sait Bey. Ama bunu sadece Afyon için düşünmeyelim. Şimdi kimse üzerine alınmasın. Evet, Afyon'da eksiklik çok fazla. Birçok şehirde bunu görüyoruz biz. Ama mesela Uşak böyle değil. Uşak yıllardan beri kendisini bir tık ileriye taşımak için uğraşan şehirlerden bir tanesi. Kütahya deseniz gene bir tık kendisini ileriye taşımak için uğraşan şehirlerden bir tanesi. En azından orada bir şeyler oluyor. Ama mesela şeyi bahsettiniz. Zafer etkinlikleri eskiden de şöyle oluyordu. 100. yıldayız. Bakın yani Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Zafer'in haftasındayız. Burada hem termali hem yumurtasını, işte hem gastronomisini, hem mermerini, kaymağını. Mesela Afyon kaymağı diyoruz. Ben bunu yazıya döktüğüm zaman bana işte Kayseri sucuğu mu Afyon sucuğu mu denildiğinde bana böyle bir tepki olmuştu.
Evet.
Şimdi böyle bir özelliklerimiz varken yani bunu son 5 güne diyorsunuz. Niye son 5 gün? Yani sonuçta bir zafer ayındayız. Yani Ağustos ayına girdik. Ağustos ayının ilk haftasından sonra bu etkinlikler niye olmasın? Birkaç gün mermer olur, birkaç gün şey olur. Niye motocross'un olduğu yere sıkışalım, sıkıştıralım insanları?
Evet.
Herkesin aracı mı var? Yani bölüm bölüm yapılsa ne olur? Bir kısmı orada olur, bir kısmı merkezde olur. En azından bir hareket olur. Yani dışarıdan insanlar gelir. Ben mesela hep turları şöyle isimlendiririm. Dışarıdan turları, evet seyahat için alıyoruz ama her şey için de alıyor olmamız lazım. Buradaki etkinliklere de turları çekiyor olmamız lazım. Ben bunu çok önemserim. Yani niye etkinlikler, mesela Alaçatı'ya Ot Festivali'ne bir sürü turlar düzenlenir.
Ama burada gastronomiyle ilgili bir şey yapıldı, kimse yoktu. İşte ne bileyim, Afyon gastronomisini anlatırken Afyon standlarının arasında evet Gaziantep'te bizim, Urfa'da bizim, işte Hatay'da bizim. Ama biz Afyon'un gastronomisini tanıtacağız. Hatay'a niye tanıtmıyor? Yani biz oradan insanları getirelim, Afyon'un gastronomisini öyle tanıtalım. Yani burada onların standlarını koymak bize bir şey değiştirmez. Şefler var başında zaten. Bu bir amaç değil.
Afyon Gastronomi Evi'ni ziyaret ettiniz mi hiç?
Evet, bir kere gördüm.
Orada Urfa köşesi var. Urfa Şark köşesi gibi bir şey düzenlemişler. Afyon Gastronomi Evi'nde Urfa'yı tanıtıyoruz. Yani insan ne diyeceğini de şaşırıyor. Sadece ben şunu söylemek istiyorum. Ben yaptım oldu zihniyetinden bir an önce kurtulunması lazım diye düşünüyorum. Son sözlerini almak istiyorum. Zamanım son 2-3 dakikam var.
Evet.
Yeterince konuştuk ama inşallah yetkililer bunlara kulak verir diye düşünüyorum.
Yerel basının özellikle şunu söylemek istiyorum Seyit Bey. Yerel basının buna çok dikkat, yani bu üzerinde durduğumuz konulara çok dikkat çekiyor olması lazım. Bir fuar yapmak kolay değil. Gerçekten kolay değil. Ki birlikte yaşadık bunu. Altyapısını hazırlamak, işte bütün kurumları bir araya getirmek gerçekten kolay değil. Daha da çok çalışmamız gerekiyor. Biz mesela bu seneki yapacağımız organizasyonu depremden dolayı ertelemiştik önümüzdeki seneye. Ama daha farklılıklar koyacağız içerisine. Afyon'un çok duyarsız olduğunu, bu konuda acayip bir şekilde duyarsız olduğunu gördük. Özellikle termal turizm fuarı yapalım denildiğinde müthiş duyarsızdılar. Ki mermerle de ilgili bir şey yapalım desek aynı şeyi gösterecek Afyon. Bunu gördük biz. Ama yerel basın bu konuda çok önemli. Dikkat çekiyor olması lazım ve kurumlar çok önemli. Bir şehri tanıtmak istiyorlarsa evet Afyon belki tanınıyor, biliniyor olabilir. İsmen biliniyor olabilir. Zaferle anılıyor, biliniyor olabilir. Ama olsun, bir şehre katılacak çok fazla şey var. O yüzden Tarihi Termal Kentler Birliği'ne, Avrupa Tarihi Termal Kentler Birliği'ne üye bir Afyon'dan bahsediyoruz yani. Düşünün, ama kurumların bu kadar duyarsız olmuyor olması lazım ve basının da buna dikkat çekiyor olması lazım. Yerel basına da iş çok düşüyor ve kurumların da işi çok, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdın bana.
Teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Efendim, Afyon birçok konuda başkentiyiz diye söyleniyor. Kim söylüyor? Yöneticilerimiz söylüyor. Gerçeğe bakılırsa bunların böyle olmadığı da ortaya çıkıyor. Afyon neden fuar kenti olamıyor sorusunu cevaplamaya çalıştık. Fuarın önemini anlatmaya çalıştık. Bir şehre neler getirip neler götürebileceğini anlattık. Umarım faydalı bir şeyler olmuştur. Umarım bu görüşlerimizde yorumlar da geliyor. İnşallah elimizde de güzel şeyler olur diyor. İnşallah olur diye düşünüyoruz. Yarın akşam Kur'an'ı konuşacaktık. Yalnız İrfan Doğan'ın bir yakınının vefatı nedeniyle yarın akşam İrfan bizimle birlikte olmayacak. Başka bir konuğum olacak. Gene Kur'an'ı mı konuşuruz yoksa başka bir konu mu konuşuruz bilemiyorum. Ben bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.